সালামু আলাইকুম শুভ বিকেল সূর্য অস্ত্র যাওয়ার আগ মুহূর্ত এই যে দেখুন সূর্য একটু পরেই অস্ত্র যাবে ওই দেখা যাচ্ছে কক্সবাজারের সাদৃশ্য কক্সবাজারের মতো ঠিক আছে একটু পরে হয়তো সূর্য অস্ত্র যাবে দেখুন নদীতে অনেক জাহাজ রয়েছে

Şuradan bir adet çay alıyorum. Herhangi bir şey yoksa, bir de bir adet çay alıyorum. Bir de bu şekilde bir adet çay alıyorum. Bir de böyle. Şuradan bir adet çay alıyorum. Haydi harika, de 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 kadar nefes veriyor. Bu da bir de konuştuğumuz çahallar bu havası. Heyecanlıyım bir tanem. Gece banyo da kalacak. bir de bu da yavrusu. Dekonun cadı durdu ne kadar şuduz havası. bir yok.